Hoş geldin Hakan Bey.
Allah razı olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür iyiyim, hamdolsun. Sen nasılsın?
Önce kadınlarımızı bir ziyaret ettik.
İyisin. İyi yaptınız.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Hakan Kalkan.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ettik. Siz nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olun efendim. Teşekkürler. Efendim nasılsınız?
Bir
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun.
müsaade, bir yer verin de.
Merhabalar efendim. Nasılsınız?
Hakan Bey şöyle buyur hele bir şey getirin. Biz de halkın içine dolaştığımızda taziyeler, mevlütler, düğünler vesaire ziyaretlerimizde halkın bize karşı çok büyük bir teveccühünün olduğunu gördük yani. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Ben 99 seçimlerinde de yani Malatya'da 2 milletvekili bir belediye aldığımız seçimlerde ben Yazıhan ilçe başkanıydım. O zaman arkamızda bir rüzgar vardı. O zamanki rüzgar böyle hissettiriyordu kendisini eserken. Ama şimdi onun iki katı bir rüzgar var da gizli bir rüzgar var.
Ben de bunu <laughs> evet çok güzel başkan.
Yani hissettirmiyor.
His.
İnşallah o rüzgarı biz 8 Haziran'da hissedeceğiz. 7 Haziran'da seçimin bittiği akşamı 8 Haziran'da biz o rüzgarı öyle bir hissedeceğiz ki buna AKP de inanmayacak, CHP de inanmayacak, hiçbir siyasi parti inanmayacak ve şok olacaklar.
İnşallah.
Ben o kanaattayım. Böyle çok güzide milletvekili aday adaylarımızın da olması teşkilatlar olarak bizi daha da güçlendiriyor. Özellikle Hakan Yılmaz ve Hakan Kalkan Bey de zaten yakında geldi. Hem genç hem dinamikler.
Allah razı olsun.
Halkımız da böyle yeni simaları arıyor yani.
Allah yardımcımız olsun.
Böyle arıyor. İnşallah Malatya'da bir değil de birden fazla vekil göndereceğiz ve Malatya'yı böyle genç, güzel arkadaşlarımız bizi temsil edecekler.
Selamünaleyküm. İnşallah.
Allah.
Hakan Bey'in çalışmalarından dolayı da zaten daha ortada bir şey yokken ben bunu zaman zaman arkadaşlarımla da paylaşıyorum.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Bir Hakan Kalkan Bey gelir gelmez başladı.
Merhabalar. Sağ olun, hoş geldiniz.
Bir de Hakan Yılmaz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Bir de Hakan Yılmaz. İkisi de gerçekten iki Hakan çok güzel çalışıyorlar.
İki Hakan. <laughs>
Tabii ki bir önceki il başkanımız, yani iki önceki diyelim, İl başkanımız Avukat Arif Yıldız da çalışmalarına devam ediyor. O da gençler arasında yani çok yaşlı değil. İnşallah burada Malatya'da bir değil birden fazla vekiller göndereceğiz.
İnşallah, inşallah.
Allah.
Hakan Bey'e de şimdiden bu nazik ziyaretinden dolayı da teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Bizi onure ettiler.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bizler burada gerçekten hani bir ağaç vardır.
Zamanı gelir. Özellikle biz Malatyalı olduğumuz için kayısı ağacını diyelim. Kayısı ağacının meyvesini alırsa çiftçi daha böyle güçlenir.
Tabii.
İnşallah biz de 8 Haziran'da meyvelerimizi aldığımız zaman daha da güçlü olacağız ve ülkemizin, Türkiye'nin, ben birkaç gazete ziyaretine gittim ve dernek ziyaretlerinde bulundum.
Haziran'da. Evet.
Şuna samimi olarak söylüyorum, artık Türkiye'deki seçimler siyasi parti seçiminden ziyade Türkiye Cumhuriyeti'nin varoluş ve yok oluş seçimi.
Kesinlikle.
Buna biz inanmamız lazım. Biz eğer ki Milliyetçi Hareket Partisi mecliste güçlü olarak temsil edilmediği halde Türkiye, bu seçim bizim için bir dönem seçimidir. Bu seçimi de güçlü olmadığımız halde Türkiye'nin çok karanlık günlere doğru itildiğini çok kısa sürede göreceğiz. Ama Türk milleti ve Türk milliyetçileri ve sağduyulu Malatyalı vatandaşlarımız buna müsaade etmeyeceğinin farkındayız inşallah.
Allah korusun. İnşallah. İnşallah.
Tekrar teşekkür ederim.
Allah razı olsun. İnşallah biz de elimizden gelen çabayı göstereceğiz.
Ayaklarınıza sağlık. Evet.
Allah'ın izniyle. Bu yolda her şeyi de göze aldık.
Evet, eyvallah.
İnşallah sonuna kadar götürüp meclise toplu halde gireceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki ben müsaadenizi istiyorum.
Müsaade sizin. Bir Hakan Bey söyle.
Allah kolaylık versin. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Burhan Hoca'nın yegeni Burhan Hoca.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
İlçe hangisi?